Merhaba. SMS4EKI62T modelini tanıtmaya çalışacağım. Ürün seri 6 segment inox görünümlü olarak üretiliyor. Aynı modelin beyazı da var. SMS4EKW62T. Buradaki renk koruma streçinin rengi, normalde inox görünümlü makinemiz. Kumanda paneline ve ek opsiyonları anlatalım. Makinemizi soldaki düğmeden açıyoruz. İlk program Eco 50 derecelik program. Eco 50 derecelik program üzerinden ek opsiyonları anlatayım. Sonra programların süresine bakarız. İlk fonksiyonumuz başlama süresini erteleme. Bunu 24 saate kadar yapabiliyorsunuz. Ne için kullanırız? Sabah evden çıkıyoruz ya da işimiz var, şu saatte bitecek ya da akşam kurduk, sabah kalktığımızda hazır olsun dediğimizde buradaki ek opsiyonu kullanabiliyoruz. Yani başlama süresini erteleyebiliriz. İkinci ek opsiyonsa Home Connect özelliğine ait. Home Connect uygulaması için kullanacağınız fonksiyon. Şuraya bastığınızda Home Connect bağlantılarını yapıp buradan makinenizin hatalarını teşhis edebileceksiniz uygulamadan ya da favori programları ekleyebileceksiniz. Diğer ek opsiyonumuz ise Hijyen Plus özelliği. Bu yüksek ısıyla yıkama yapıp bakterileri yok ediyor. İşte biberon resminden göreceğiniz gibi biberonlarınızı ya da bulaşık makinesinde yıkayabileceğiniz kesme tahtalarınızın hijyenini sağlayabilirsiniz. Diğer opsiyonumuzsa ön yıkama. Buharlı ön yıkama. Çok böyle kirli tencereleriniz, işte bir gün önceden bekleyen bulaşıklarınız varsa buradaki programı kullanarak makinenize koyduğunuz bulaşıklarınızın kirini kolayca çıkarabileceksiniz. Diğer opsiyonumuzsa duşlama fonksiyonu. Bu da yüksek ısıyla bir duşlama yapıyor. Yıkama programıyla, yıkama esnasıyla parlatma esnası ya parlatma zamanı arasına eklenen bir program. Makinamız zaten hijyenik bir makine. Ekstra ekstra hijyen istediğinizde ekstra duşlamayı kullanabilirsiniz. Programlarımız uzun ve kısa programlarımız var. Biz uzun programlarımızı kısaltmak istediğimiz zaman Speed Perfect özelliği devreye giriyor. Bakın 1 saat 10 dakikaya kadar Eco 50 derecelik programını 4 saat 40 dakikadan 1 saat 10 dakikaya düşürmüş oluyor. Makinamızda programların özelliklerine göre değişkenlik göstererek %15 ile %70 arasında zaman tasarrufu yapabileceksiniz Speed Perfect ile.
İlk programımız Eco programı 4 saat 40 dakika sürüyor. İkinci programımızsa Auto 45-65 programı. Bu da 2 saat 20 dakika sürüyor. Auto 45-65 programı çok güzel bir program. Bulaşığınızın kirine göre ısısını kendi belirliyor. Isı aralığı 45 ile 65 arası. Eğer çok kirli olduğunu düşünüyorsa makine ısıyı yükseltiyor, performansı arttırıyor. Ya da çok kirli değil bulaşığınız. Diyor ki sizin bu bulaşığınıza bu kadar ısıya gerek yok. Enerjiden fazla harcamayalım, tasarruf edelim diyor makine. Auto 45-65'te. 70 derecelik yoğun programı. Görünen köy kılavuz istemez. Makineye koyacağınız bulaşıklar gerçekten çok kirliyse 70 derecelik programı direkt seçebilirsiniz. Günlük bulaşık yıkıyorum diyorsanız 1 saatlik program ideal. Bu makinede 1 saat 5 dakika sürüyor ve 65 derecede yıkama yapıyor. Diğer programımızsa 45 derecelik program. Bu da çok kirli olmayan bulaşıklarınızı 44 dakikada yıkayabileceğiniz bir program. Favori programı, yani makinamızın 6. programı sizin elinizde. Siz bir programı sürekli kullanıyorsanız, mesela 70 derecelik program kullanıyorum ve bunda ekstra hijyen istiyorum ve yıkamayla parlatma esnasının arasına ekstra sıcak duşlama koymak istiyorum dediğinizde veya bunu hep yaptığınızda, dediğinizde demeyelim de bunu hep yapıyorsanız, yıkamanızı hep böyle yapıyorsanız bunları seçip favori tuşuna basılı tuttuğunuzda makinenizin 6. programı sizin sürekli kullandığınız program oluyor. Yani siz belirlemiş oluyorsunuz. Siz yokken siz bulaşıkları yerleştirin diyebilirsiniz çocuklarınıza, eşinize, kim kullanıyorsa favoriyi seç, başlat tuşuna, buradaki start tuşuna bas. Makina sizin istediğiniz gibi yıkamış olacak. 6. programı siz belirlemiş oluyorsunuz. Home Connect uygulamasıyla değiştirebilirsiniz. Farklı programlarda ekleyebilirsiniz. Zaman içinde değişik programlar gelebilir makinenize. Kumanda paneli ve ek opsiyonları anlattım. Enerji etiketine bakalım. Sonra da iç kısma geçelim. Makinemiz C enerji sınıfına sahip. Enerji etiketimiz Eco programına göre tasarlanmış. Yüz yıkama esasına dayalı 74 kW enerji tüketimi var yüz yıkamada. 13 kişilik yemek takımı alıyor. 9,5 litre su harcıyor. 4 saat 35 dakika ortalama süre hesaplanmış burada. Ses düzeyi 48 desibel veya oldukça sessiz, C sınıfı ses düzeyi 48 desibel, iyi bir düzey duymazsınız makinenizin çalıştığını. İç dizayna geçelim. İç dizaynda üst sepetten başlayalım. Şöyle.
Burada servis kaşıklığımız var. Burada ek aparatlarımız yine var. Buraya nelerimizi koyabiliriz? Fincanlarımızı küçük, onları yıkayabilirsiniz ya da yine kepçe, çatal tarzı, çatal kaşık aşağıda ama havaleli olanları buraya koyarak kullanabilirsiniz. Ya da bunları şu şekilde katlayıp normal bardaklarınızı, tabaklarınızı, küçük çay tabaklarınızı yerleştirebilirsiniz. Fincanlarınızı yerleştirebilirsiniz. Buradaki kısım katlanabiliyor. Burada geniş yer istediğinizde katlayabilirsiniz. Burada silikon bir aparat eklenmiş. Bardaklarınızın çizilmesini engelliyor. Bu da konfor sağlamış bardaklarınız için. Alt sepete geçelim. Alt sepette arka ayaklar yatabiliyor. Arka ayakları şuradan mandallı aşağıya iterek şöyle yapalım. Şunu kaldıralım. Bunu da anlatacağım. Şöyle indirerek tencerelerimize yer açmış oluyoruz. Bu kısmı da indirebiliyorsunuz. Kaşıklığımız sağa ya da sola hareket edebiliyor. İsterseniz arkaya da alabilirsiniz. Burada tabak koyacağınız, genelde tabaklar buraya konur. Yer kazanmış oluyorsunuz. Bu makinede şöyle bir aparat var. Kavanozlarınızı, sürahilerinizi yıkayabileceğiniz şöyle bir aparat gelmiş. İç dizaynda temelde anlatılabilecekler bunlar ama üst sepette bir asansör özelliğimiz var. Onu anlatalım. Şöyle. 3 kademeli aşağıya ya da yukarıya alabilirsiniz. Bu da havaleli bir şey koyduğunuzda aşağıya büyük servis tabaklarınızı ya da yukarıya büyük kadeh bardaklarınızı koyduğunuzda kullanabilirsiniz. Asansörlü yukarıya doğru çekerken sepetten tutmanız yeterli, indirirken mandallarla indiriyorsunuz. Tuz bölümünü göstereyim. Tuzumuzu buraya koyuyoruz. Şu kapağı sola doğru çevirdiğinizde tuz ekliyorsunuz. Orta kısmında filtremiz var. Bunu sık sık temizleyelim. Çok kolay temizlemesi. Sola doğru çevirip açıyoruz. Şurada bir mandal var. Şunları bastırdığımızda şu ayrılıyor. Tekrar şurada yine bir mandal var. Şuna bastırdığınızda sağlı sollu bu şekilde ayırıyorsunuz. Bunları bir fırça yardımıyla, şunu da bir fırça yardımıyla temizleyebilirsiniz. Tekrar yerine şu şekilde bastırarak takabilirsiniz. Tekrar yerine koyalım. Bu sizin rutin yapmanız gereken bir şey. Sıklığı size kalmış. Kendini kontrol edersiniz, muayene ederek yaparsınız. Parlatıcımızı buraya koyuyoruz. Deterjan çekmecesi de burası. Tablet ya da sıvı deterjan koyabilirsiniz. Böyle kapatalım.
Deterjan dozaj asistanı dedikleri bir şey var. Tableti açtığında tablet buradaki çekmeceye düşüyor. Şuradaki tutma yerine düşüyor. Ve eşit miktarda yıkama boyunca tabletinizi kullanmış oluyorsunuz. Evet. Bosch'un seri 6 bulaşık makinesini anlattık. Ve ekonomi programında çok güzel bir özellik var. Ondan da bahsedelim. Buradaki programda program bittikten sonra makine otomatik kapısını açıyor. Yani doğal kurutma yapıyor. Yani ekonomi programında çalıştırdığınızda siz makinenin yanında olmasanız da belli bir süre sonra program bittikten sonra kapağı açacak ve şu şekilde kalacak. Doğal kurutma özelliğine sahip Bosch'un Série 6 SMS4EK62T modelini anlattım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.